Reach for the stars, 'cause we're aiming high.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber boşaltım sistemimizi an, sistemimizi anlatabildiğim kadarıyla size anlatmaya çalışacağım. Burada ben size bir örneğini yaptım. İlk önce kirli kan böbrek atar damarıyla böbrekleri o kanın şey yapıyor. Böbreklerde aynı bir filtre gibi e, kir çöplerle temizi ayırıyor. Temizi böbrek toplar damarıyla tekrar gönderiyor. Öbür e, kirli kısımlarda burada e, idrar borusu ile idrar kesesine ondan sonra biz dışarı aktarıyoruz. Şimdi ben bu çalışabiliyor. Ben onu nasıl çalıştığını şey yapacağım. Yukarıdan döküldü zaten şimdi inşallah. Ben bunu bir el değişikliği yapmam lazım.
Yavaş yavaş. Tamam, çok dökmeden.
Oluyor.
Okey.
Okey. Etrafta biz video.